Arkadaşlar, teknik bir sorundan dolayı part 1 part 2 yapıyoruz. Devam edelim. Savaşçı Bo, Akıncı Bo, Horus Bo, Underworld Bo, Mecha Bo, Altın Mecha Bo ve Beyaz Mecha Bo var. En sonunda Ho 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 Bo. Colette, Kötü Colette ve Navigator Colette var. Lola ve Rebel Lola var. Burada. Albay Raf, Samurai Raf ve Maraşal Raf. <coughs> Sprout, Tropic Sprout, Lunar Sprout, Emerald Prince Sprout ve Trumpeter Sprout var. Yani Şeytani Sprout. Eevee'de bir tek klasik var. Lou'da Lou, Kral Lou ve Şık Lou var. Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Sırada Squeak, Klasik Squeak, Patates Squeak, First Blob Squeak ve Hayalet Squeak var. Grey'e geçtik. Grey'de bir tek dedektif Grey'i buldum. Baz'da Bazette ve Klasik Baz, Max, Turbo Max, Sokak Kıyafetli Max, Connie Max ve Hermes Max var. Tara'da klasik Tara yok. Evet arkadaşlar. Tara'da söylediğim gibi klasiği yok. Mavi Tara, Talih Düşmanı Tara, Sokak Ninjası Tara ve Recruit Tara var. Ve şimdi size bir soru. Neden bütün Tara'nın kostümü çoğu zaman mavi? Recruit Tara'nın mor, maviye yakın. Mavi Tara adından mavi. Talih Düşmanı Tara mavi. Sokak Ninjası Tara da aynı mavi. Çok garip. Surge de klasik Surge ve Mecha Şövalye Surge var. Belle de burada Golden Bell ve Coral Bella var. Burada Belle yazacağına Bella yazmışlar. Basım hatası var. Byron'da klasik Byron ve Büyücü Byron. Janet'da klasik Janet, Valkyrie Janet, Jean, Kötü Jean, Korsan Jean ve klasik Jean.
Ash'te Klasik Ash ve Ninja Ash, Mortis, Fur şapkalı Mortis, Rockabilly Mortis, Gece Cadısı Mortis, Mortis Serseri, Mortis Sahilde, Mega Mortis Light var. Ve Fur şapkalı Gold ve Silver var. Fur şapkasız Gold, Silver ve Gold'u bulamadım. Sırada Crow var. Klasik Crow, Beyaz Crow, Anka Crow, Mega Crow, Karanlık ve Altın Mega Crow var. Amber'da Klasik Amber ve De La Vega Amber var. Sandy, Uykucu Sandy, Fener Sandy ve Şekerci Sandy var. Spike, Spike, Maske Spike, Karanlık Lord Spike ve Robo Spike var. Meg'de Monster Truck Meg ve Klasik Meg var. Mr. P'de Mr. P, Ajan P ve Count Pengula. Griff de Klasik Griff var bir tek. Sonra Leon'da Leon, Köpek Balığı Leon, Dino Leon ve Kurt Adamı Leon var. Ve Silver Leon. Chuck'ta bir tek Inferno Chuck var. Mandy'de Mandy ve Missy Mandy. Willow bir tek Axel Willow. RT Rosa yazmışlar ama bu RT. Chester, Karanlık Chester. Hank de Klasik Hank ve Shark Tank Hank var. Burada da Doug var. Burada Maisie var. Burada da Pearl var. Bakalım bundan sonra var mı? Bakalım kim var. Ve son olarak da Buster. Son karakterimiz de Buster'ım. Bundan sonrası yeni çıkan karakterlere kostüm olarak olacak. Evet arkadaşlar. Bu benim koleksiyon defterim. Yenilendiğinde part 2, bu part 2'si part 1 var. Yani başka kartlar gelince bunu tekrardan gösterme videosu çekeceğim. Görüşürüz.